Oyunu bilmiyorum, bir şey anlamadım.
Ada sahillerinde bekliyorum her zaman yollarını
Gözlüyorum.
Yumurtla hadi canım.
Olmayabilir ya. Onu şey
Haydi pıt. Bak.
Tamam, ben onu, onları yönkleyip ondan sonra çölde tradeleyip
Sen de.
Kaç tane emerald lazımdı?
Aç.
altı tane lazım. Yani totalde on iki, bizde altı var.
Ulan yumurtadan çocuk çıktı iyi mi? O yumurtayı atmadım. İkisi çiftleşti. Direkt çocuk çıkardı. Bu ilk yumurta olacak bu ya. Kafanız.
Bir şeyler yapıp yolunu
Burada diğer bak diğer yayınları bir izle. Hepsi yumurtayı buldu, yaptı, onların tavuğu yapıyor. Bir kendinizden utanın.
Ben tavuk bekliyorum ya, yumurta bayağı-
Nerede bu yumurta nerede? Sen niye? Olaya bir kendini ver olaya.
Olursun ya.
Ferit abi aile izliyorsun hep sub mod amına koyduğum demiş. Doğru diyor. Açın chat'e. Doğru diyor. Açın chat'e. Ama biz bir aileyiz yani, onu ayıktırayım.
Gel buraya Erik. Otur bakalım şimdi Erik. Pati, pati, diğer patiyi ver. İki pati birden, ver iki pati birden. Hop, iki pati birden. Bak görüyor musun arkadaşların neler yapıyor? Verin mi lan senin narkotiğe? Ayı mı kokuyor? Ne yani bu, bu, bu hayat böyle gitmez, onu söyleyeyim. Ne yapalım meslek olarak mesela hiç gelecek kaygın yok mu ya? Babam beni sokağa atar.
Yanımda olamasan da.
Tamam lan gel gel, atmayacağım. Gel lan gel. Kalk, bırakma kendini, toparlan. Aya aya hop. Gel. Bak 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 çöp. Aa, kafanı atıyor.
Eee.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Saat iki oldu ya.
Abi tasarım lazım mı?
Eyvallah.
Kızlar benden uzak dursun da.
Kanka buraya çok fena geliyorlar.
<laughs> İzliyor musun Berke?
İzlem kanka.
Buraya çok fena geliyorlar.
Ama Mici Mutelium Alex bağırıyor gene.
Oğlum bu adam burada bu ulti ölmeyi hak etmedi bu arada. Güzel dönmüş yani. Ama ulti hiç demeç vermemiş lan ulti. Ha, sola gidiyor. Ama güzel döndü yani.
Öldürdü.
He?
İkinci sıra.
Senin ulti.
Sol, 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 sol. Babacım sol, en sol. O- oğlum sol.
Abi
oğlum sol. Allah seni bildi. Sağ alt.
Şu mu?
Dördüncü resim. Allah'ın belası. Dördüncü resmi aç. Diken komtere dördüncü resim. Bir, iki, üç soldan sağa say onu. Bir, iki ve üç. Bir, iki. Allah seni bildi ki. Sağ altın mavi olduğu resmi açar mısın? Allah seni bildiği gibi yapsın. Onun bir solu. Onun bir solu. Evet. Yukarı. Yukarı. Evet. Lan sol. Bu.
Attı zıp tamam.
Mikrofon çıkıp duruyor. Bu alt F dört oyununu oynadın mı lan Berke?
Hala bak space basmasın.
Yok
Tolgan beynin çalışıyor mu Tolgan? Tolgan sana konuşuyorum.
Oynayalım mı?
Tek Kişi oynamış ki.
sana. Tolgan az önce space'e basmadım. Neden sence olmadı Tolgan? Anlatmak ister misin?
Yok mu ansın alt F dört
Space basma, space basma diye spamlarken konuşuyordu. Şimdi konuş hadi.
Valo bu ben kaçar, Valo
Parası bir şey mi kaldı?
Ya şu anda iyi dedin ya. Sevgi kaldı kanka.
Hayda. Artık o da paraya satılıyormuş kanka, biliyor musun?
Doğru.
<laughs>
Nasıl, iyi mi böyle? Bir saniye durun bakayım.
Arkadaşlar ses kalitesi iyi mi? Şu an iyi.
Valorant özetleri kanalında var ama yirmişer dakika. Aa, nerede Valorant özetleri kanalı? Bizim şeyde olmaz herhalde yani Big Boss Life maç özetlerinde yok. Hani nerede? Valorant Türkiye'de var mı? Valorant Extra pardon dur. Burada da yok. Valorant maç özetleri. Valorant maç özetleri. Yok öyle bir kanal çıkmıyor abi. Modlar link atabilirse bana, modları ulaştırırsanız güzel olur. Radiant maç özetleri mi acaba? Yok bu da değil. Bunu attılar. Bakalım hemen.
Kompları görüyoruz. Birebir aynı şeyler.
He, böyle bir kanal varmış. Okey, bu oldu işte şimdi bak. Bu oldu. Bu oldu.
Kompları görüyoruz. Bire...
Evet. Yeni
yirmişer dakika izlenir abi. Güzel. Şu videoyu bitirelim. Sonra üçünü de izleyelim. Çünkü ben maçları izlemedim. Merak ediyorum. Burada izlemeyenler de vardır. İzleyelim yani. Belki sen de izlemek ister misin?
Kanka benim uykum geldi ya benim.
Tamam tamam önemli.
Ses kalitesi yayına böyle daha iyi.
Berke, Berke, Berke gel gel gel. Bu elimdeki balta aldım seni alta. <laughs>
Siktir git it. Taşak geçiyor benimle.
Bak Çıkıyor insanların önünde amına koyayım bak.
Ne? He?
Ayıp değil mi oğlum?
Bak bunu aldık böyle.
Salak.
Böyle böyle böyle.
Ünlü, ünlü olmuşuz kanks.
Neyse ya.
Ananı sikim böyle değil. Hatırladım hatırladım. <laughs> Olmuyor olmuyor. F üç A mı? Ya ne diyorsun? Bak F üç A aynı. Bu ne aynı andan basayım? S S G G dünya rekoru stip.
Ne var? Ne var? Yeni girdik, öğreniyoruz. Ne oldu lan? Hasta ya. Allah belanı versin hasta.
Okey, ben gidiyorum bir daha.
Ferit ben de geliyorum. Bak kıralım abi senle.
Beni mi trollüyorsunuz? Hiçbir şey yok. yedi ve Pierce maçtan sonra otuz bir çekip yatacağım kanka sonra <laughs> Whisper atmaya çalışırken şey.
Gördün mü Berke?
Çok iyi kanka.
Özelden yazacakmış bak, nickini yazmış.
Evet. Slasher'la da yediye basmış kanka. Kanka çok kötü kanka.
Oğlum düşünsene böyle bir fail yapıyorsun ya, yayında yayındayız ya.
Whisper atmaya çalışırken şey.
O kadar lüksü sevmiyorum ben. Parayı ne yapacaksın o zaman? Çok büyürsen, çok kazanırsan diyen var. Götüme sokacağım. Sana ne? Piçe bak. Benim paramın hesabını yapıyor chatte. O kadar para kazanırsan ne yapacaksın? Götüme sokacağım. Allah Allah.
Kim bu? Kız. Aa! Kim ki bu?
Ya neler olmuş, uzun çizme almış kendine.
Aa, Pelin abla
Bu. Kim bu? Abi çok olmuş. <laughs> Çocuk gibi.
Alo Batu abi. Şey diyeceğim, bir yayına baksana ya.
Bakalım bugün bizi neyi bekliyor amına koyayım. Beni bugün var ya yatırıp s**ecekler en son yani.
Yapmayın
Aç. Sokacağım bekle daha sonra.
Ay ay.
Ne oluyor oğlum?
Ne oluyor oğlum?
Odandayım.
Yaş kaçtı bu?
Efendim yaşım on iki.
Çok güzel. Ay gene geldi.
Zural hastanesine
Ben bir tuvalete gidip geliyorum. Bunu izlemeye devam edin. Hemen geleceğim. Seni de İzleyeceğiz
öyle de.
Ee, sen koltuk mu izleteceksin kanka?
Bırak onu piçi seni gidip boşun belayı sok.
Elimize beyler Trix.
Lan ortamı soğuttu bu da ya.
Ortamı buz gibi yaptın ya.
Bak Allah belamı versin, öyle bir ekspekto patronu atarım ki koca okulu ya ya da.
Birinci Dünya Savaşı'nı mı yönetiyor amına koyayım?
Seni o var ya bak, Olmen eteğin altından kemikleri sikerim. Siktir git! Siktir git!
Hayırdır lan amına koyayım. Buralara bak, bir yumruk attık, ne oldu sanki ananızı mı siktik ya? Lan vurmayın lan, vurmayın lan! Orospu çocukları, öleceğim.
Babam da bizi yemeğe götürmüş hep beraber. O çocukla ablam masadan anında kalkıyorlar. Videoda bu arada live kayıt. Anında kalkıyorlar masadan ve oyun oynamaya başlıyorlar. Ben de kalkmaya çalışıyorum. Babam şöyle yapıyor aynen bak. Otur. Yemek bitmeden masadan kalkmayacaksın. E diyorum onlar Kalktı gitti, ben niye kalkamıyorum falan diyorum. Sen oturacaksın. Oturaklı olacaksın falan. Böyle yarrak gibi oturuyorum sonra böyle.
Çağrı.
He.
Necati korktu herhalde.
Neco korktu mu bir vs bire?
Evet.
Dur ya şunu bir arayayım ya.
Aradığınız kişi şu anda başka bir kişiyle görüşüyor.
Mesaj atalım WhatsApp'tan. Kanka bir bana dön ya acilinden. Alo.
Alo efendim kanka.
İyi şimdi yayını kapattım da bende bir sıkıntı var. yedi sekiz bin lira bana ateşleyebilir misin ya salıya kadar önümüzdeki?
yedi sekiz bin liraya salıya kadar.
Ha.
Ya hayırdır ne oldu? Ne için?
Kanka ortama gideceğiz. Ortam.
Ha.
Para lazım. Bende de kalmadı.
Lan amına koydum nasıl para kalmadı lan sen ne daha iki saat önce izliyordum seni amına koyayım on bine yayın yapıyorsun neyin parası kalmadı?
Oğlum o paranın yeri var ya. Ya ortam ya Allah Allah. Orada dansözü geliyor, para takmak gerekiyor, anladın mı?
Yani
Ver bir sekiz bin liranı ezeyim yani, ne olmuş?
Bir şey diyeceğim sana sen yayında mısın şu an?
<laughs> Yayındayım amına koyayım.
Diyorum bir dara mı girdi bir sıkıntı mı girdi ay ameliyat mı olacak tövbe tövbe.
Öyle güzel yarınlarla.
Camı kapatacağım.
Aramı. Ne oldu ki? Kim bağırdı az önce? Ben mute'luydum.
Azınca bal kutundan ballar taşmaya başlar. Sen onu alır klitorisine sürersin. Daha fazla balın akar.
Tövbe tövbe oğlum bunlar ne diyor?
Abi Bunlar nasıl cümleler ya? Utanıyorum.
Ne oluyor lan aile yayını?
Kanka neler dediler? Seni var ya. Aşkım dur ya gece gece.
Belki sen şimdi gideceksin, ben Aslan'la izleyeyim bari.
Geliyorum çetim. Hazır mısınız? Şarkı girdiği zaman vereceğim çetim. Masal kitapları gibisiniz. Okuması güzel ama inanması zor. Hadi eyvallah çetim. Hey!
Aslan ne yapıyor? Oturtuyor mu kanka?
Kanka daha ayakta duramıyor bu aslan.